30 kere yeter de artar bile.
Antalya Şehir Tiyatroları seyircilerini çok özledi.
Başkanımız Sayın Muhittin Böcek'in mottosu olan "Biz birlikte güçlüyüz" sözü üzerine tüm konsantrasyonumuz seyircilerimizle kol kola girerek yeni bir ambiyans oluşturmak. Ve biz bu ambiyansı Manavgat ve Alanya turnelerimize başlayıp daha sonra Batı ilçelerimize devam etmeyi arzuluyoruz. Bizi yalnız bırakmayın.
3 Temmuz'da Manavgat Atatürk Kültür Merkezi'nde oynanacak Takıntılar adlı oyunla sizlere kahkaha dolu anlar yaşatmak için sabırsızlanıyorlar.
Biz bu projeyi pandemi öncesi başlattık. Biz bilmiyorduk böyle bir pandemi süreci yaşayacağımızı ama gördük ki tam da denk düştü yaşadığımız pandemi süreciyle. Zaten ödül aldık. En iyi komedi yapım ödülü aldık.
Oyunumuz Loren Buffin'in yazdığı ve Deniz Hamzaoğlu'nun yönettiği Takıntılar oyunu. Geçen yıl pandemiden önce ve pandemi sırasında bu oyunu sergilemiştik. Şimdi pandemi sonrasında Manavgat ve Alanya turneleriyle başlıyoruz. Onun için şu anda provadayız. Daha sonra da Antalya'nın diğer ilçelerinde oynamaya devam edeceğiz.
Güzel çalışıldı ama pandemi yüzünden 8 ay ara vermek zorunda kaldık. Şimdi tekrar başlıyoruz. Çok da keyif aldığımız bir oyun oldu. Çalışma dönemi de çok keyifliydi. Şu ana kadar aldığımız tepkiler çok olumlu. Bu yüzden de çok mutluyuz.
Antalya için çalışıyoruz.